Yılın en başarılı dijital dizisi ödülü son dönemde dijital platformlarda birbirinden iddialı yapımlar izleyiciyle buluşurken bir tanesi çok büyük bir dikkat çekti. Dilerseniz yılın en başarılı dijital dizisi ödülünü kazanan yapımı gelin hep birlikte öğrenelim.
Çek tetiği.
Her zaman şanslı piçin biri oldun Arjen.
Bas gaza! Allah'ım!
Siktir. Güle güle usta.
Kimsin sen?
Sürükleyici hikayesi, kaliteli prodüksiyonu ve etkileyici oyuncu kadrosuyla kısa sürede izleyicilerin beğenisini kazanan, yayınlandığı platformlarda izlenme rekorları kırarken hem Türkiye'de hem de yurt dışında geniş bir hayran kitlesine ulaşan Arjen ödülü kazanırken ödülü almak üzere dizinin hem başrol oyuncusu hem de yapımcısı olan sevgili Tolgahan Sayışman'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz efendim. Tolgahan Sayışman'a ödülünü vermesi için KIS Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Cüneyt Ortan'ı huzurlarınıza davet ediyorum efendim. Tebrikler Tolgahan. Hoş geldin. Buyurun lütfen. Cüneyt Ortan'a çok teşekkür ediyoruz.
Tolgahan Sayışman'ı mikrofona davet ediyorum. Duygularını alalım lütfen Tolgahan. Ne kadar güzel bir proje, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Eskilerin bir sözü vardır, konuşmaların en güzeli en kısa olanıdır diye. Ben buradan Klass Magazin ailesine ve Muammer Kapıcıoğlu'na, ki kendisiyle 2002 yılında tanışmıştım ve bugünleri o zamanlar bana söylemiş bir insan olarak bende yeri çok farklıdır. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi akşamlar.
Başarılarının devamını diliyoruz. Tebrik ediyoruz tekrar.